Bu bir atasözü. Gerçek dostumuz ayıbımızı yüzümüze karşı söyler. Bu bizi uyarmaya, kusurumuzu düzeltmeye yarar. Ayıbımızı arkadan başkasına söyleyen kovuculuk etmiş olur. Dost olan bunu yapmaz.
Dost ayıbını yüzüne
Dost dostun ayıbını yüzüne söyle. Oğlum beklemeyin, erken söyleyin, erken. Bu bir atasözü. Tembel tembel oturan kimse hantallaşır, iş yapma yeteneğini yitirir. Çalışkan kimse ise gittikçe açılır, daha yararlı işler yapar. Tembel tembel oturan kimse hantallaşır, iş yapma yeteneğini yitirir. Çalışkan kimse ise gittikçe açılır ve daha yararlı işler yapar. Akan,
Akan dere miydi?
Aa, bu değil, o değil, o değil.
akan, akan su,
Akan su.
Öyle bir değil.
Akan su.
akan su, akan su.
Mehmet Ali Hoca bizden kaçırmayacak.
Ne yapar, ne yapar akan su? Ne yapmaz, ne yapar? Akan su. Akan su
Yolunu bulur.
yosun tutmaz.
Sen ne dedin ben bilmiyorum.
Ben de
Yolunu bulur dedim.
<laughs> Akan su su akar yolunu bulur. Bu bir
Tamam dedi vallahi.
deyim. Korku, heyecan gibi nedenlerle söz söyleyemez olmak.
Ya ne buluyorsan sağ ol.
Dili tutulmaz.
Dili tutulmak.
Ben anlamadım bile soruyu. Oğlum buradan yetişiyorlar bize.
Ben de anlamıyorum kanka şu olsa.
Bak bu bir atasözü.
Tamam bakalım.
Kimin çıkarına dokunursa dokunsun, sözünü esirgemeyen, hatır gönül demeyerek doğruyu söyleyen kişiyi kimse sevmez. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Bu bir deyim. İşi kendisi yönetmeye başlamak. İşi kendisi yönetmeye başlamak. Dizgin.
Öyle bir şey hayatta duymadım ben.
İşi kendisi yönetmeye başlamak. Dizgini.
Buran. Bir oha.
Dizgini.
Dizgini ele
Vermez.
Mehmet Ali.
Ya bilmiyorum ki.
Dizgini ele.
Vermek mi ne? Vermek mi ne?
Dizgini ele vermemek.
Dizgini ele.
Ben şey
Kim dedi onu?
Ne hocam? Bir şeyler. Bir şey demek hocam.
Allah çarpsın.
Ben anlamadım dedi
Olumsuz bir şey dedi.
Aha.
onu söyledi hocam. Ben de bir şey
Bu soruyla maalesef puan veremiyoruz.
Neydi?
Dizgini ele almak. Bu bir deyim. Yaptığı uygunsuz işi kimsenin sezemeyeceği bir ustalıkla yapmak. Bu bir deyim.
İşin ehli olmak.
Yaptığı uygunsuz işi kimsenin sezemeyeceği bir ustalıkla yapmak.
El altından. El al bir şey saman yür.
Merdiven altı. El altından yürümek.
Karda.
Ne o ne?
Karda yürüyüp ayak izi bırakmamak.
Karda yürüyüp. Karda yürüyüp.
Ayak izi bırakmamak.
Değil. Başka bir türlü.
İz bırakmamak.
Hayır.
Karda yürüyüp şey bırak.
Karda yürüyüp.
Karda yürüyüp
Karda yürüyüp.
sırrı bırakmamak.
Karda yürüyüp izini.
Sürmek.
İzini bırakmamak. <laughs>
Sürmemek, bırakmamak.
Hayır, iki kelime. İzini. Karda yürüyüp izini.
Kaybettirmek.
Hayır hayır. İzini.
Bırakanı bulmak.
Oha bırak ya.
Ne alaka ya?
Buldurmamak.
B.
Bırakmamak.
Karda yürüyüp izini B. İzini
İzini belli etmemek.
belli etmemek.
Atlayış defa.
Daha ne diyeyim lan?
Dörtte bir yani ne sandın?
Hasan Ben valla 4'te 2 yaptım.
3 avarajı var.
Bu da bir deyim.
Allah ben. Bir denedim, iki denedim, iki bir denedim.
Önce çok konuşurken artık sesi çıkmaz olmak. Önceden çok konuşurken artık sesi çıkmaz olmak. Dut.
Tut ye.
Dut yemiş.
Bülbüle dönmek.
Bülbüle dönmek. Bekleme lan gel. Bu bir atasözü. Kazanmakla mutluluk duyduğumuz para dar zamanlarımızda bizi sıkıntıda.
Akakça kara günde belli olur.
Akakça kara... Ne?
Günde belli olur.
Hayır.
Akakça kara günde. Akakça kara gün içindir.
Kara gün içindir. Bu bir deyim.
9, 10, 11, 12 olmuş.
Çok pişman olmak.
Hayır. Eksi yazma.
Çok pişman olmak anlamında bir deyim. Diz.
Dizgine gelmek.
Çok pişman olmak. Dizi.
Dizi tutulmak, dizlere bağlamak,
Dizi.
Çok pişman olmak. Dizi.
dizi ele vermek, dizi ele vermek.
Dizini. Ne? İl dizini.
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 Dizini yormak, dizini
Hayır. Çok pişman olmak dizini.
kırmak.
Hayır.
Yok.
Dizini ne yapar? Türet türet çabuk.
Dizine ele verme, dizini bükmek, dizini
Değil.
Ele vermek diyor ya.
burkmak.
Çok pişman olmak anlamında dizini ne yapar?
Dizini vurmak, dizini dövmek.
Dizini dövmek.
O ne lan? Ben niye yine?
Oğlum biz baka girdik ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hocam yeni.
Bu bir atasözü. Dostumuzun bizi hırpalaması gücümüze gitmez. Çünkü bunu iyi niyetle ve iyiliğimiz için yapıldığını biliriz.
Dost acı söyler.
Değil, diğeri dostumuzun bizi hırpalaması gücümüze gitmez. Çünkü bunun iyi niyetle ve iyiliğimiz için yapıldığını biliriz.
Bu
Dostun
Ne dost?
attığı
Ha,
dostun attığı
öyle bir şeyler vardı ya.
ney? Dostun attığı ney? Değil.
Bilmiyorum, salladım.
Dostun attığı taş baş yarmaz.
Baş yarmaz.
Bu bir atasözü.
Ya ben onu 3'te 0 yaptım.
Kötü gününde bir kişiyle dost kalma, dost kara günde belli olur.
Dost kara günde
Bu bir atasözü. Çoğu zaman bilgili ve becerikli kimselere sataşırlar. Çoğu zaman bilgili ve becerikli kimselere meyveli ağacı taşlarlar.
Meyve veren ağaç taşlanır.
Bu bir atasözü.
Bak uyaracağımdır.
Bir davranışı kendisine pahalıya mal olan kişi benzeri durumlar karşısında çok ihtiyatlı davranır. Bir davranışı kendisine pahalıya mal olan kişi
İşini garanti almak.
benzeri durumlarda, bu bir atasözü, çok ihtiyatlı davranır. Süt,
Süt akçe süt çocuk çıkmış.
süt,
Süt akçe.
O ne lan?
sütten,
Sütten çıkan gelen akçe gibi. Sütten çıkmış.
sütten ihtiyatlı davranır diyorum bak.
Sütten çıkan akçe süt akçe.
O ne de?
Yani temkinli, temkinli, sütten, sütten a,
Sütten çıkmış gibi. Sütten. Sütten al.
sütten a,
Al. Al.
önüne bak lan. Sütten a, ağzı,
Sütten ağzı.
Hoca yarısını söyleme.
He, biliyorum ya.
sütten ağzı,
Ağzı. Sütten ağzını açma.
Hadi bu.
Ya sütten ağzı. Sütten ağzı.
sütten ağzı,
Yani Allah.
sütten ağzı,
Ağzı niye? Hocam o kelimeyi söyleyin bilelim.
Ağzını yapıyor.
sütten ağzı,
Yırtılmak. Sütten ağzı.
Yırtılma.
sütten ağzı yan.
Ya! Ya!
Sütten ağzı ya...
Yanan, yanan, sen ağzı yanan. Ay hadi ya hadi.
Sütten ağzı yanan.
Ağzı yanan. Sen ağzı yanan. Hocam bitti artık ya.
Neydi? Sütten ağzı yanan ne yapar?
Ne yapar yanan?
Ne yapar sütten ağzı yanan?
Acır acır. Acır işte. Acır hocam ne olur başla. Ya manyak mısın ya?
Sütten ağzı yanan ne yapar? Sütten ağzı yanan.
Ne yapar? Yapar.
Ne yapar?
Allah ya.
Sütten ağzı yanan.
Yoğurt.
Evet.
Yer.
Niye? Sütten ağzı yanan yoğurt.
Yoğurt yapar. Yoğurt yapar.
Oha ya.
Yoğurt yapar.
Maalesef bu sorudan da puan veremiyorum.
Ya.
Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer.